Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar on dokuzuncu sezon geldi biliyorsunuz ve eee, on dokuzuncu sezonu oynamaya başladık. Bir hafta oldu geleli. Bugün de videomuzda yirminci sezonun eee, ilk bakışını inceleyeceğiz sizlere. İlk bakış yapacağız arkadaşlar. yirminci sezonun bazı eee, olası ödülleri çıkmaya başladı. Ben de sizlere bu videoda onları göstereceğim. Tabii ki bunların gelip gelmeyeceği kesin değil. Daha çok var. Ancak yine de güzel bir ödüller var içerisinde. Bazılarının gelme olasılığı belki var. Ee, gelebilir. O yüzden sizlere ilk bakış yapacağız Royal Pass'la ilgili. Ancak videomuza geçmeden önce arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum sizlere. Lütfen buralara atlamayın. Şurada on iki bin beş yüz yetmiş altı aboneyiz. on üç bine çok az kaldı. Bu videoda şöyle sağlam bir abonelik, e, alırsam çok mutlu olurum. Güzel de bir like bekliyorum. yirminci sezonun ilk kademe ödülleri biliyorsunuz belli oluyor. Kademe ödülleri de belli olur olmaz yine ilk bu kanalda olacak bütün ödüller. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar yirminci sezonun Royal Pass'ı ile ilgili ödüllere geçelim. Şöyle bir D P yirmi sekiz deseni diyor. Güzel bir desen. Royal Pass'ta isteyebileceğim türden bir desen diyebilirim. Açıkçası bayağı beğendiğim, hoşuma giden bir desen. Ha, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. P U B G Mobile yirminci sezonun itibariyle bitecek, kapanıyor diye söylentiler var. Arkadaşlar onlara, he, irtibat etmeyin. Yani kesinlikle öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. P U B G Mobile çok global bir oyun. Ne kadar çok izlen, e, oynandığını, videoları ne kadar çok izleniyor her yerde, ülkelerde. Tabii özellikle Türkiye ve Arap ülkelerinde daha çok bu ama yani öyle bir kapanma söz konusu yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle bir çanta var. Yani çanta deseni benim hoşuma gitti. Ee, güzel bir çanta, bakın ikinci level'ını gösteriyor. üç level'ını da gösterecek şimdi. Bayağı güzel. Çanta bayağı şaşalı duruyor diyebilirim. Ee, tabii bunlar olası ödüller arkadaşlar. Daha sezona çok var. Ancak yavaştan şöyle bir başlayalım istedim yirminci sezonun ödüllerine diye. Şöyle bir tava deseni var. Üstüne bakın ikinci yıl yazıyor. O yüzden bu tava deseni çok inanamadım geleceğine. Güzel bir desen, morlu. Ben böyle mor şeyleri, pembe şeyleri çok beğenirim oyunda. Ancak bunun geldiğine olasılığını çok düşük buluyorum. Videomuzu atlamadan izlerseniz arkadaşlar bana ayrı bir şekilde destek olmuş olursunuz. Şöyle bir kıyafet var. Maskesiyle birlikte güzel duran bir kıyafet diyebilirim. Ee, yani Royal Pass'ta olası ödüller arasında bu da şu an için gözüküyor. Şöyle bir şey soracaksınız. Şu an P U B G Mobile mesela yapımcıları, bunları yapanlar yirminci sezonu hazırlıyor mudur? Arkadaşlar daha hazır değildir tabii ki ama tabii olası ödüller çıkıyor işte ortaya. M yirmi dört deseni var. M yirmi dört hiç Royal Pass'tan vermedi değil mi? Bu sezon belki verebilir. O desen de bu olabilir belki, bakarsınız. Umarım olur. Güzel bir desen. Şöyle bir M yedi deseni var. Ben artık bir M yedi bekliyorum. Yani o sezon yirminci sezonda olabilir. Artık bir M yedi deseni gelsin ve yani çoğu insanın M yedi deseni yok. Kutulara da çok M yedi deseni gelmiyor çünkü. Umarım gelir M yedi yüz altmış iki deseni.
Paraşüt desen her zaman gibi arkadaşlar. Paraşütü artık çok oyun şey yapmıyor. Ee, çok önem vermiyor diyebiliriz. Zaten Royal Pass'ın içinde yani sıradan bir ödül gibi pa- paraşüt. Şöyle bir kıyafet var. Kıyafet çok hoşuma gitti. Ee, yani Royal Pass'ta görmek isterim bu kıyafeti. Kafalıyla birlikte bayağı hoş duruyor. Biraz kadınsı bir kıyafet. Beğendim. Karaktere giydirilmiş hali yok sanırım ama böyle de yine güzel bir duruyor diyebilirim. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle bir kıyafet daha var. Tabi dediğim gibi bunlar olası ödüller ya arkadaşlar. O yüzden biraz fazla kıyafet çıkabiliyor. Royal Pass'ın içinde bu kadar kıyafet gelmiyor biliyorsunuz. Ee, bu sezonu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Royal Pass'ı olsun, normal ödüller olsun, ne bileyim sezon nasıl ilerliyor, onları yazarsanız yoruma sevinirim. Şu kıyafeti çok beğendim de. Yani Çin P U B G ile alakalı herhalde bunlar. Bazıları yani. Bu mesela onunla alakalı olabilir gibi geldi bana. Keşke gelse tabii, güzel. Bakın şöyle de bir pompalı deseni var arkadaşlar. Pompalı deseni bir ara vermişti Royal Pass'ta. Bu S on sekiz doksan yedi zaten. Ay, onun deseni bu da. Royal Pass'tan verdiği de oydu. Güzel, hoş duruyor. Şöyle bir V S S desenimiz var. Ya bunlar da çok geleceğini sanmıyorum ya arkadaşlar. Bu silah desenleri olarak bu V S S'in falan geleceğini sanmıyorum. V S S gelmesin zaten. Sürekli V S S veriyor. Çok kullandığımız bir silah da değil V S S. O yüzden verme kardeşim. Hiç gerek yok diyebilirim. Şöyle bir kıyafet var ama bu kıyafetin de pek geleceğini düşünmüyorum. Daha şey ödüllere bakalım. Şu kıyafet kademe ödüllerine benzeyen bir kıyafet. O yüzden kademe ödülleri arasında yer alabilir. Kademe ödülleri dediğim gibi arkadaşlar yakında belli olur. İlk kademe ödülleri belli oluyor. Onları da göstereceğim. Şu çantayı çok beğendim. Keşke bu gelse. Royal Pass'ı keşke bu çanta gelse. Çok güzel duruyor. Yani benim hoşuma gitti diyebilirim açıkçası. Bilmiyorum sizin gider mi hoşunuza da benim gitti vallahi. Bayağı hoş duruyor çanta. Şu kıyafet var ama bu kıyafet de hiç güzel değil ki arkadaşlar ya. Hiç beğenmedim açıkçası. Gelmesin zaten. Gerçekten gelmesin. Bu arada arkadaşlar yeni redeem kod soran arkadaşlar var. Yeni redeem kodlar yakında gelebilir. Bakın güncel redeem kodlar gelebilir yakında. Geldiği an bizim kanalda. Haberiniz olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın. O yüzden çok önemli. Geldiği an direkt bizim kanalda olacak videosu. Ona göre. Bir de arkadaşlar şöyle bir video vardı. Onu da göstereyim ben size. Bakın şöyle bir video. Şöyle U A Z çıkıyor falan.
Ya burada Çin şeylerini gör, Çin şeyleri görüyorsunuz ama arkadaşlar onunla alakalı değil yani. Çin P U B G'sine gelecek diye bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar ödüller. Yani yirminci sezon nasıl olur bilmiyoruz tabi, daha ön ödülleri, ön incelemeyi yaptık sizlerle. Ee, birçok video var internette aslında. Ben en çok olası böyle gözüme kestirdiklerimin videosunu yapmak istedim. Ee, çünkü çok uyduranlar var biliyorsunuz. Bu şekilde yapmak istedim arkadaşlar videoyu. Yani şu seti mesela, şunları, paraşütü falan beğendim diyebilirim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Ee, emülatör takım arkadaşı aranıyor. Ee, yani sürekli aktif olabilmesi de gerekmiyor aslında. Akşamları, bazen gündüzleri aktif olursa klanımıza da bekliyoruz. Ee, bana şu I D'den arkadaşlar istek atarsanız, şu I D'mi de göstermek istiyorum bir saniye. Bakın arkadaşlar, şu I D'den bana istek atarsanız beş yüz otuz altı beş yüz on sekiz seksen altı yirmi beş, ben emülatörüm abi derseniz eğer, sizlerle arkadaşlık isteğinizi kabul edeceğim ve böyle bir takımı alırım. Tamam mı? Takımı alırım arkadaşlar. Sonra da birlikte bir değerlendirme yaparız. Konuşuruz. Discord'umuza da bekliyorum. Discord'u açıklamaya koyacağım. Mutlaka gelmeyi unutmayın Discord'da. Ee, sohbetler ederiz. Muhabbet yaparız falan. Discord'da özel U C çekilişleri ve turnuvalar da olacak çok yakında. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
I think the girls with their nails done now.